228. Tadım Testten herkese merhaba arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız abone olup zil simgesine basarsanız sevinirim. Bu videomuzda Cipso'nun atomunu deneyeceğiz. Cipso Atom acı ve yoğurt aromalı. Şöyle bir içindekiler kısmına baktığım zaman içerisinde soğan tozu var, sarımsak tozu var, kırmızı biber tozu var, kırmızı toz biber var, yayık altı suyu tozu var. Onu da ilk defa duyuyorum. Bakalım tadı nasılmış. Benim yeni gördüğüm bütün cipsler neredeyse hepsi şimdiye kadar hepsi acıydı, acılıydı. Neden bütün yeni cipsler acı oluyor inanın bilmiyorum. Biliyorsunuz ki ben pek acı sevmiyorum. Fikrim <laughs> değişir mi onu da bilmiyorum. Sonuçta damak tadı yani. Evet, ne yapalım, yanına bir böyle yoğurtlu sos hazırlasak mı ya? İçine bakalım şöyle. Henüz koku gelmedi bana. <laughs> Şöyle hani paketi açtığımız zaman bir ürünün kokusu gelir ya. Gelmedi. Bakalım tadı şaşırtacak mı? Umarım lezzetlidir. Şöyle. Aa, böyle minik minik, çok böyle minik zerrecikler var. Yeşil yeşil. Neyse hadi bakalım, bismillah. Wow. Tadı çok güzel. Acısı hafif. Daha doğrusu sadece bir tanecik denedim ama. Aa, çok güzelmiş. Böyle soğanlı, sarımsaklı, kremalı bir aroma geliyor böyle derinden derinden. Bu arada şimdi acısı çıkmaya başladı. Tamamdır. Acısı şimdi gelmeye başladı. Fakat lezzetini gerçekten beğendim. Hafif tatlımsılık da var. Ama dediğim gibi güzel bir acısı var. Ve yoğurt aromalı sosu da bayağı güzelmiş. Böyle dediğim gibi soğanlı sarımsaklı bir kremaya böyle bandırıyormuşsunuz gibi bir tat geliyor. Gerçekten güzel bir lezzet olmuş. Yani evet, piyasada böyle çok acılı cipsler var. Fakat bunu diğerlerinden ayıran şey dediğim gibi artık o hani yoğurt aroması vermişler ama daha çok böyle kremamsı bir aroma var. O yüzden hemen değerlendirmemi yapayım. Çok güzel diyorum. 10 üstünden de 8 gelsin çünkü tadını bayağı beğendim. Bu arada şeyi de beğendim. Patatesler böyle ağzınızı kesmiyor. Yani böyle bir yumuşaklık var. Enteresan bir şekilde. Böyle kıyır kıyır anında yumuşayıveriyor. O benim dikkatimi çekti. Yani normalde böyle tırtıklı bir patates cipsi ağzına aldığınız zaman böyle sert sert olur. Dişinize batar, damağınızı çizer falan. Bunda öyle bir şey olmadı. O da benden <laughs> size bir not olsun. Bilmiyorum bu yeni bir ürün mü? Ben ilk defa gördüm. Cipso Atom. Eğer siz de yediyseniz lütfen benimle yorumlarınızı paylaşın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. 229'a görüşmek üzere. Hoşça kalın.